Ömer kardeşimize ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı canı gönülden isteyerek helal ediyor musunuz?
Van'ın Özalp ilçesinde silah kazası sonucu şehit olan sözleşmeli Er Ömer Cinkara'nın cenazesi memleketi Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde toprağa verildi.
Niyet edeceğim. Ya Rabbi niyet eyledik. Musallada hazır bulunan her kişi cenaze namazını kılmaya dört tekbirle uydu ile de hazır olan imama.
Ulaştırma Sözleşmeli Er Ömer Cinkara'nın cenazesi Şehit Hallaç Mahallesi'ndeki baba evine getirildi. Helallik alınmasının ardından Cinkara'nın cenazesi Asri Mezarlığa götürüldü. Kılınan cenaze namazının ardından Şehit Cinkara'nın cenazesi Asri Mezarlık'ta dualar eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bütün geçmişlerimizin ruhları için, hasreten Ömer kardeşimizin, şehidimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.